Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bugünkü videomuzda iftara yirmi dakika kalayı çekiyoruz arkadaşlar. Ve Ramazan ayında kuryelerin yaşamış olduğu telaşı biraz böyle trafikte de sizlere anlatmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi Ramazan'da kuryeler bütün gün normal seride saatte bir paket, iki paket falan paket atar. İftara yakın, iftara bir saat kala o curcuna başlar. Çantasına on tane paket, on beş tane paket, ne tutuyorsa ne götürebilirse yani. Sistem çünkü normalde Ramazan'dan önce maksimum üç paket tanımlıyorken üç, dört, beş acımaz yani paket atar.
Altı yedi sekiz.
Ramazan ayında kuryelik hem para olarak tatlıdır ama bir noktada da yorucudur. Oruç tutuyorsanız ki oruç farz, tutmamız gerekiyor.
Hocam önemli.
Ben tutuyorum. Elhamdülillah tuttuğumu söylemenin de riya olacağını düşünmüyorum. Çünkü farz. Farz olan şeyin riyası olmaz bir kere, tamam mı? O sebeple arkadaşlar oruçluyken biraz zor oluyor ama e, test ettiğim ve kesinlikle sorun çıkmaz dediğim şey şu. Abi ne kadar çok çalışırsan çalış, oruçta zaman geçiyor. Bir de az saat tutuyoruz. Hani böyle reflekslerim şöyle oldu, böyle oldu. Tabii şeker hastalığı falan filan bunlar müstesna. İşte benim reflekslerim tutmuyor falan filan. Geçeceksin onu abi. Oruçluyken millet savaşmış yani. Sen motor üstündesin. Paket götürüyorsun. Tabii gene tekrar söylüyorum. Hastalığı falan ayrı tutarak konuşuyorum bunları. Sağlıklı bir birey rahat bir şekilde oruç tutarken motosiklet kullanabilir. Reflekslerimde yok bilmem ne oldu. Hani incinmişsin dedi muhabbetine dönmesin. Onun haricinde Ramazan'da arkadaşlar trafik biraz başa beladır bu saatlerde gördüğünüz üzere. Ee, kent meydanından yaklaşık on dört kilometre falan olmuştur burası ya. Tabii on dörtten de fazladır. on altı on yedi kilometre olmuştur. Batı kentin oradayım. Trafik hala bitmedi. Hatta Acemler'de biriyle, çocuğun biriyle tartıştım ama kameram kayıtta değildi. X-Max'le önümde gidiyordu. Müsaade et diyorum, geç kaldım diyorum. Geçmedi. Bir, ufak bir, sanırım o da oruçtu. Ufak bir böyle bir tartıştık. İşte oruçta en çok şey oluyor yani, bir gerginlik oluyor, bir sinir stres oluyor. Burada bu saatte polis çevirmesi var deme sakın ya bana. Yok değil mi öyle bir şey? Öyle bir saçmalık yapmadınız değil mi? He, kaza olmuş ondan. Memur ıh. Devam et abi. Bas abi. Bas abi sen.
Bas gidelim abi.
Gir abi aradan.
Sıç şimdi.
Devam et abi.
Kupa iki.
Harika. Yani genel olarak arkadaşlar Ramazan ayında kuryelik zor falan değil. Daha aksine parası tatlı bir iştir Ramazan ayında.
Çünkü paket sayısı çok olur. İlk iki gün, üç gün paket az çıkar. Ondan sonra hurra ver yansın. Her yer paket olur. O yüzden Ramazan ayında ben kuryelik yapacak mıyım, yapamayacak mıyım, oruç tutarken zorlanır mıyım, öyle mi olur, böyle mi olur, şöyle mi olur, geçin bunları. Bunlar boş laf. Her türlü yaparsın, her türlü de para kazanırsın. Haberiniz olsun. Bu arada bu yeni yakıt sistemi gelmiş. U T T S, Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi. Bununla alakalı da küçük bir bilgi vereyim. Ee, bence yaptırmak için çok acele etmeyin. Yeterli mi?
Biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani biz.
Tamam, biraz daha detaylandırayım o zaman sizin için arkadaşlar. U T T S artık diyor ki devlet, kuryeler, kuryeler! Siz, Mehmet Şimşek diyor bunu. Buraya bak, Mehmet Şimşek'in fotoğrafını koydum. Kuryeler, kuryeler! Siz vergi ödüyorsunuz. Eğer ki benzinlikten benzin aldığınız zaman bir kuruş fazla benzin fişi alırsanız sizi s**erim diyor. O yüzden devlet diyor ki işte bu tür söylemlerin <laughs> önüne geçmek için ulusal taşıt tanıma sistemini devreye soktu arkadaşlar.
Anlıyorum.
Ufacık bir çip yerleştiriyorsun. Hatta bir tane firma da bana reklam için yazdı. Görüştük ettik, askıda kaldı. İşin olayı şu. Aslında doğru bu uygulama. Ama devlet doğru ya, baktığın zaman hani devletimiz doğru yapıyor burada. İnşallah büyük vergi kaçıran firmalara da bir takip sistemi getirir devletimiz, şanlı devletimiz. Daha mutlu oluruz. Direkt küçüklerden sıkmaya başlamasa daha tatlı olurdu aslında. Olay şu arkadaşlar, kuryeler benzinliğe gidiyorlar. Diyorlar ki abi ben işte benzin alacağım, yüz liralık benzin aldım. O yüz liralık fişi alıyor, gider olarak kullanıyor. yüzde yirmi K D V'sini kullanıyor. Ama çakal pompacılar bunu bir sektöre dönüştürdüler artık. Nasıl? Diyor ki, bu arada benim debriyajım biraz eskimiş. Neden öyle söyledim? seksenle çıktım rampayı. Ben rampayı seksenle çıkmazdım yani. yüz doksanı falan görmesi lazımdı. Ya kayışım şey yaptı, gevşedi ya da ön varyatör arka varyatör biraz saldı. Neyse, konuya dönüyorum. Pompacı diyor ki abi, bir tane araba yanaştı. Oynuyorum bak size. Abi fiş lazım mı abi? Değil kardeşim, fiş lazım değil. Nakit değil mi abi? Nakit. Tamam abi diyor. Alıyor o fişi arkadaşlar. Boş fiş ya. Kimle anlaştıysa, hangi kuryeyle anlaştıysa onun motoruna işliyor. Mesela kasada bin liralık fazladan yakıt fişi var. Alıyor bunu iki yüz iki yüz, üç yüz üç yüz ya da direkt bin olarak yakıt fişi olarak işliyor arkadaşlar. O yakıt fişini de yüzde üçten yüzde beşten satıyor. Mevzuyu anladınız umarım.
Anladıysanız teşekkür ediyorum. Bu yaptığımı kesinlikle yapmayın ama geç kaldım. Karım beni kesebilir. Karımdan çok korkuyorum. Pompacı bu sistemi uyguluyor. yüzde üçten yüzde beşten satıyor. Ve senin de işine geliyor. Yani benim de işime geliyor. Diyorum ki ha birader ben nasılsa yüzde on beş diyorum, yüzde beş bile versem yüzde on beş nasılsa kârdayım diyorum. yüzde beş parasını adama ödüyorum. yüzde on beş K D V'yi cebe sokuyorum. Devlet dedi ki hayır sokamazsın, ben sok ee, izin vermiyorum dedi. Tamam mı? <laughs> İzin vermiyorum dedi devlet. U T T S'nin genel şeyi bu arkadaşlar. Artık yakıt kaçıramayacaksınız dedi devlet yani işin açıkçası. Ama ve lakin e, bu çip mip sistemi işte yok, yeni ara, eski aracı söktün tak, yeni aracı aldın sök falan, böyle saçma sapan şeyler olması gereksiz. Yani nasıl bunu da anlatayım. Yeni sen aracını aldın, U T T S yaptırdın, taktırdın bir yerde. Zaten bir dolarlık, bir dolar bile değil yani, beş centlik mi elli centlik mi ne bir çipmiş. Alıyorsun onu takıyorsun arkadaşım. Taktıktan sonra işte yakıt almaya gittiğin zaman pompa onu otomatik olarak okuyor. Ha bu araba diyor Ahmet'in arabası diyor. O yüzden buna diyor benzin verebilir, sıkıntı yok. U T T S bu adam diyor bunu vergiye işleyebilir diyor. Anladınız mı? Mevzu bu. Ama örnek veriyorum, ben motosikletimi sattım, yeni motosiklet aldım. Çıka mesela çıkartacağım o U T T S'yi. Kendi yeni aldığım motosikletime takmak istiyorum. Hayır diyor devlet. Yeni alacaksın diyor. Yeniden iki bin sekiz yüz lira ben sana diyor şey yapacağım. Tekrar tanımlayacağım diyor devlet. <laughs> Tamam mı? <laughs> O yüzden arkadaşlar biraz acele etmeyin. Bekleyin, buna bir güncelleme gelmesi lazım. Yani bizim ülkemizde maalesef insanlar şeyi çok seviyorlar. Bir şey ilk çıktığında böyle taze boka sinek çok konar misali üş-, üşüşüyorlar yani. Ay senin döneceğin nasıl bir dönüş şeyin var, ben anlamıyorum ki. İki saattir sana bakıyorum, dön diye bekliyorum ya. Bir de korna basıyorsun ya. Ya bizim milletimiz öyle arkadaşlar. Taze boka sinek çok... Si-, ta, nasıldı lan atasözünü unuttum. Taze boka sinek çok konar misali. Aynen. Taze boka sinek çok konar misali. Bizim insanlarımız hemen çok seviyorlar böyle şeylere yapışmayı. Bu arada saatime bakayım. Bakalım on sekiz elli üç yetişirim ya Allah'ın izniyle. Krizi fırsata çevirmeyi amaçlıyorlar. Ha böyle bir şey var hemen yapayım modundalar ama o iş öyle olmuyor. Bazen işler tersine dönebiliyor. Ben her zaman itidali demden yanayım. Yani hızlı hareket etmek çok iyi değildir. Ha bir de bir tane daha atasözü var şimdi bak, akıllı köprü arayana kadar deli suyu geçermiş diye bir mevzu var. Bu kazanç sistemlerinde bence geçerli. Böyle şeylerde, alışverişlerde Ee, verirken veriyorsun ya şimdi devlete veriyor. Verirken bence acele etmeyeceksin abi. Tamam mı? Alırken acele et bir şeyi. Ama verirken bence acele etme. Çünkü senin bu devlete vereceğin bir şey. Baktığın zaman alış, alıyorsun aslında. Aa, uygunu aldım. İleride daha pahalanabilir diye düşünebilirsin ama bu alış değil bence. Bu veriş. Anladınız mı <laughs> arkadaşlar? Yani veriş olduğu için iyi ayırt etmek gerekiyor. Alırken acele edebilirsin belki ama alırken de acele etmemek lazım. Hani tamam, fırsatı görüp hareket etmek lazım da. Oruç başıma vurdu. Ben ne konuşuyorum bilmiyorum. Başımıza bela alacağız bu videoyla. Yani velhasıl kelam arkadaşlar.
Fok balıkları çok yalnız.
Videonun iki konu başlığı oldu. Birinci konu başlığı Ramazan'da kuryelik yapılır mı? Yapılır. Hiçbir sorun olmaz. Ramazan'da kuryelik yaparken oruç tutulur mu? Tabii ki tutulur. Savaşırken oruç tutmuşlar oğlum. Akıllı olun ya. Her türlü tutulur. İkincisi bu U T T S sistemi neydi? Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi. Cartçurt. Çok acele etmeyin bunu almak için. Bir güncelleme, bir upload edilecektir bu. Onun haricinde de başka size söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi iftarlar diliyorum. Bir gün şey olmuştu. Müşteriye sipariş götürmüştüm. İyi iftarlar diyeceğim, tamam mı? Yani iyi iftarlar efendim. Hayırlı, pardon, hayırlı iftarlar diyecektim. Diyemedim. Hayırlı iftiralar efendim demiştim mesela. <laughs> Saçma sapan. Bu da böyle ince bir espriydi arkadaşlar. Burası da Balkan Mahallesi'nin incisi Naim Süleymanoğlu Caddesi ama bok içinde bakın. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanı. Şu yollara bir bak, kurban olduğum. Acemlerden geçtik az önce. Orayı da şey yaptın. Neyse arkadaşlar. Öpüldünüz. Görüşürüz.